Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün İNTEX marka havuz aldık. Sizinle bunu inceleyelim, gösterelim. Çünkü biz de almadan önce videolar arıyoruz. Çok güzel videolarda bulamadık. Birkaç tane çocuk çekmişti. Şimdi size ayrıntılarıyla gösterelim. Ürünümüzü gitti gidiyordan 244 liraya aldık. Ölçülerine bakalım. Üzerinde yazan ölçüler zaten aldığımız 262, 175, 56 santim. Şimdi burada böyle yazıyor ama normalde bakın şöyle bir ölçü veriyor. Bu verdiği ölçüde yani iç hacmi aslında küçük. Dıştan ölçüm almışlar. Netleştirelim şöyle bir dakika. Bilmem görebiliyor musunuz? Buradaki resimde 1.07 enine, 1.96 boyuna, 53 santimde derinliği gösteriyor. Yani ister istemez tabii ki çocukların yüzebileceği alan küçülüyor. Şimdi bunu şimdilik su doldurmadan göstereceğiz. Çünkü bugünlerde hava oldukça soğudu. Şu an hiç yüzmeye uygun değil. Aldığımızda sıcaktı. Evet, başlayalım bakalım açmaya. Evet, açalım bakalım. Nisa, o makası getirmen gerekecek.
Ben bekle. Hemen getireyim.
Çekiyor mu şu an?
Evet.
Durdur bari. Evet, açıyoruz. Açalım. İki taraftan açtık, bir taraftan çıkaralım.
Bayağı sıkıştırmışlar.
Bayağı da ağır bir şey.
Oo.
Şu kutuyu kaldıralım mesela.
Çok güzel gözüküyor. Ben şu makasla pompayı biraz kaldırayım.
Açalım. Evet, şöyle bir şey çıktı içinden. Bakalım neymiş. Tamir yama için sanırım. Evet. Tamir etmek için bir şey göndermişler. Sanırım bisiklet lastiği tamir ettiğimiz malzemeyle tamir edilebilir.
Çok iyi.
Evet, şöyle açalım.
Şimdi küçük gözüküyor ama açılıyor.
Sen yardım edebilirsin.
Bildiğin deniz yatağı gibi.
Sen çek oğlum, sen çek çek.
Oo, bayağı güzelmiş. İçinde izlenecek boyutta herhalde.
Evet. Su burada.
İşte pompa. Lazım mı?
Şöyle bir şey var. Ne olduğunu tam keşfedemedik ama bakalım bir. Sanırım tahliye yeri bırakmışlar kolay indirilmesi için. Şu kapatalım bakayım neymiş parça.
Evet. Evet, durdur bakayım. Evet arkadaşlar, keşfettik. Şimdi indirmek için bir büyük bir delik bırakmışlar. Bunu da taktığınız zaman biliyorsunuz aynı deniz topundaki veya işte simitlerdeki mantık, şu içine gidiyor bastırdığınız zaman ama geri bırakmıyor. Çek valf görevi görüyor. Yani adamlar güzel bir şey yapmış aslında. Hani indirmekle uğraşmıyorsunuz, kolayca iniyor. Evet, bir katı pişirelim bakalım.
Evet, bayağı soğuk.
3 tane şişirme yeri gözüküyor. Durdur Enes. Evet arkadaşlar, şişirmesi oldukça zormuş. Yani şu pompalarla denedik, şu pompayla denedik, hatta pompayı kırdık. Ama şişmiyor, yani çok zor bir şey. Artık biz de şöyle bir çare bulduk. Şöyle bir hava makinemiz vardı. Bunu şuraya yerleştiriyoruz. Bakın alt katı daha şişirmemiştik. Şuraya dayıyoruz. Çok hızlı bir şekilde şişiyor.
Kulakları kapasanız iyi olur. Kulakları kapasanız iyi olur. Aa, ben bunun için ötekini istedim.
Hızlı bir şekilde kapattık. Yine biraz indi ama en azından diğeri kadar zor olmaz. Geri kalanını kolayca şişirebiliriz.
Giremiyorum.
Evet. Gene şurada bir tahliye yeri yapmışlar. Güzel bir şey aslında. Çünkü suyu boşaltmayla uğraşmazsınız. Şöyle geriden çekeniz. İsa içine gir.
Giremiyorum ki.
Gir. Gördüğünüz gibi aslında oldukça büyük. Yani gönül isterdi ki yani 2.62 olsun ama işte iç alan ister istemez daralıyor. Ama işte iki çocuğunuz rahatça eğlenebilir. Ne kadar su alıyor tam anlamıyla bilmiyoruz.
Buraya kadar doldursak buraya girebiliriz.
Yine su doldurduğumuzda da size çekip haber veririz. Ama kendinize bunu şişirmek için bir çare bulun. Yoksa pompayla ağızla falan şişmiyor. Ya da otomatik pompasını alın. O da satılıyordu çünkü biz alırken. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.